Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde yine heyecan dolu sahneler bizlerle olacak. Türkan bebeğini kaybetmenin acısıyla Mine'nin gözünün yaşına bile bakmadan Mine'nin yaptıklarının hesabını soracaktır. Aslında Türkan hırsının yanı sıra geçmişte Rüçhan Hanım'ın kendisine yaşattıklarından sonra istemese dahi Rüçhan Hanım'a benzemeye başlayacak. Fakat Türkan ne yaparsa yapsın Mine yine rahat durmayacaktır. Rüçhan Hanım ise Türkan'ı uyarmasına rağmen Türkan yine bildiğini okuyacak ve Mine'nin acı çekmesi ve perişan olması için elinden geleni ardına koymayacaktır. Somer ise asla Türkan'ı yalnız bırakmayacak ve Mine'nin yaptıklarının bedelini birlikte soracaktırlar. Mine bu olanlara dayanamayıp kaçarak diziden ayrılacak. Böylelikle tabii ki bildiğimiz üzere yuva yıkanın yuvası olmayacaktır. Ayrıca Türkan her şeye rağmen Somer'in kızına da annelik yapacak. Yani Türkan istese de kötü olamayacak. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.